Tam susun da oynasın.
Mide neden geldik abi?
Dalga mı geçiyorsun canım?
Sus.
Sağımda.
Spike yerleştirildi.
Gene yanlış info.
Yok lan sağımda.
Kendi kendine yanlış info veren tek adamsın.
Bir düşman kaldı.
Korktum lan.
Oğlum bir insan kendine niye yanlış info verir ben anlamıyorum.
Yok. Buradaydı amına koyayım. Buraya geçmiş ne bileyim.
Tek tabanca.
Burada mı sorun var acaba amına koyayım anlamadım ki.
Vandal'ın deseni var mı?
Ben de Sakura var kanka istersen.
Şey kanka,
Fakir, fakir desene.
Ha.
Osman bir ara sende de Sakura Şerif vardı.
Kanka hala var. <laughs>
Vandalı da var mı?
Şerif'i oynasam güzel bir şey alacağım da Şerif oynamıyor.
Hayır,
Ne? Ne?
Vandal yok bak.
Yok Şerif çok hoşuma gidiyor.
Yok istemiyorum, teşekkür ederim, ben aldım.
Şerif B amacıyla telefon.
Stop it. Get some help.
B long kalabalık yine.
Bizde niye Spike gözüktü bir an?
Bilmiyorum. Zerre İngilizce yok galiba. Adamın okuyor anlamıyorum.
Reyna kanka bir yere bak. Buna koydum. Adam
Maybe hookah.
Uzun. Bomba düştü.
Spike B'de düştü.
Yanlış gözükmüş lan.
Uzun bir tane daha vardı galiba.
Kur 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 kur.
Duvar kuruldu.
Lambaya da mı?
Lan
Spike yerinde.
Ben arkaya bak sana.
Ben pusarım buraya kanka.
Tamam.
City.
Kanka operatör var, çok açılma. Tamam.
Operatör.
İki CT var. İki site var.
Gösterme, gösterme.
Tamam kanka. Sage de orada.
Seçiyorum.
Senin için.
Diğeri Brimstone bilinmiyor kanka.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştın. Ultim hazır.
Well played.
Kazandı.
Kim olsa savaşır. Herkesle
Bakalım bir simge Aman abi.
Selamun aleyküm.
Başkan programı kapat ya da konuşma, gerek yok, yazsan da olur.
Velet.
Birader sana ne adamın konuşmasından sana ne oluyor?
Harbi amına koyayım, sana ne oluyor?
Ulan ses değiştirme programı kullanıyor aptal orospu çocuğu.
Kullanamaz mıyım yarram?
Sana mı söyledim?
Kullanamazsın yarram.
Kullanamazsın lan.
Salak, ben kullanıyorum. Kullanırım. Sana ne amına koydu.
Tamam da bak şimdi sen olayı kaçırıyorsun. Ben sana laf atıyorum, araya jet atlıyor. Ben jete sövüyorum. Sonra sen üstüne alınıp bana sövüyorsun.
Jet'in de amına koyayım.
Sen niye bana sövüyorsun lan sikik?
Pardon o zaman jet amına koyayım.
Kimse laf edemez lan.
Orospu çocuğu, ben seni savundum istediğini kullanır diye.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Adam istediğini kullanır dedim, sen niye orospu
Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Tek tabanca.
Eline sağlık kanka.
Asla vazgeçme.
Oynadın he.
Gurur tablosu.
Ha, alıkonuldu. Git git vur.
Alıkonuldu oğlum, öldür.
<laughs> Piç kurusu.
Döneri daha iyiymiş.
Sen ne kadar karaktersiz bir adamsın.
Niye be oğlum? İnşallah çocukları döverek bilgisayarları ellerinden almış.
Selamun aleyküm.
Siktir.
Almamış.
Kaçış yok. A'da uç bakalım.
Kanka
Dikkat!
Sus artık.
Helal.
Çok güzel. Yeşil arkası var. Kur abi Spike, hiç bekleme. Soba. Heaven'da Jet var.
Yerinde.
Tamam, geri planda oynayış.
Abi 127 127 jet low.
Geldi arka sabah.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Bir kurşun, bir kurşun, bir iki
İleriyi tarıyorum.
Çekilin yolumdan.
Buldum.
Aşağı. Havada o.
Karşımızda kimse kalmadı.
Bu kadar abi. A dedim. A güzel ya.
CT geliyor.
Spike yerinde.
Killjoy backside kadar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vay amına koyayım.
Allah kahretsin ya.
Oha.
Pusarak
Oğlum iki kişi önümden gittiniz.
Spike yerleştirildi.
Düşman yerde.
Çanta yolda.
Duman atıyorum.
C'de orada.
Bir düşman kaldı.
Halim çıkacak, smoke istiyor. Smoke istiyor, altında Smoke istiyor.
patladı.
Salak lan bu.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Oldu beyler sonunda. Çok bıçak kaçırdı.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız.
Oğlum o desene Müslüm.
Biz savaşçıyız.
Lan bunlar nasıl takım arkadaş ya?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
99 Dream, 99 Dream ha. Backside, backside, backside.
Daha da kalmadı.
Şey çıkmazsan kanka, ben CT'deyim, eğim koymuşum, sheep basıyorum ya abi.
Son 30 saniye.
Hızlı gideyim diye.
Ne yaptın?
Ha orada lan adam.
Ya Kaan abi yemin ediyorum beni baitledin ya.
Ya sen beni bekledin salak.
Sen beni baitledin abi, bana sıkıyorsun.
Ben sana sıkmıyorum mal.
Adama değil bana Sıkıyorsun.
orada.
Hayır.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaten unutulacak bir şey değil. Genelde herkes söylüyor diye ben de söylemek istedim. Yorumlarınızı belirtin lütfen.